Kas ağrısında hangi durumlarda doktora başvurulur? Kas ağrıları genellikle dinlenmeyle ve kendiliğinden geçebilir. Ancak kas ağrıları herhangi bir duruma bağlı olmayıp kendiliğinden oluyorsa ve evde yapılan yöntemlere rağmen iyileşmiyorsa altta yatan nedenin belirlenmesi için bir doktora başvurmak gerekir. Kas ağrılarında doktora başvurulması gereken hallerden bazıları şunlardır: birkaç gündür dinlemeye ve evde yapılan uygulamalara rağmen geçmemesi, belirli bir neden olmamasına rağmen birdenbire ortaya çıkan şiddetli kas ağrısı, kene ısırığından sonra ortaya çıkan kas ağrısı, kas ağrısına etkilenen bölgede kızarıklık ve şişmenin eşlik etmesi, yeni bir ilaç kullanmaya başladıktan sonra meydana gelmesi, bir kaza veya yaralanmaya bağlı olarak ortaya çıkması, boyun bölgesinde sertlik olması, kas ağrısına ek olarak yüksek ateş, titreme, kusma ve nefes alma sorunları gibi ciddi semptomların olması, kas ağrısının olduğu bölgenin hareket ettirilememesi. Kas ağrısı bazen altta yatan bir sağlık sorunun belirtisi olabilir ve bu duruma ciddi semptomlar eşlik edebilir. Belirtilen semptomların herhangi birinin yaşanması halinde bir doktora başvurarak acil tıbbi yardım almak gerekir.